Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine bir How to Do It videosuyla birlikteyiz. Bugün sizlere 404 met par isimli şu malzemeyi tanıtacağım. Ve bu malzemeyi nerede kullandığımı göstereceğim. Bayağı bir hoşunuza gidecek. Hiçbirinizin sevmediği ve yine tabii ki benim de sevmediğim fren balatası tozu diye bir şey var. Balata tozu. Bu balata tozu bu güzelim jantların içine ediyor. Çok özür dilerim. Jantın haline bakın arkadaşlar. Yıkadık, yıkadık, sildik, hani sabunladık, hani ne bileyim her şeyi yaptık. Ama şu balata tozu buradan abi çıkmıyor. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Şununla şurayı şöyle bir kuruluyorum. Şununla kuruladım, şöyle önce bir sildim. Yani bayağı bir sildim. Şimdi şu malzemeyi, nerede o bezim? Şu bezim. Şimdi malzememiz şu arkadaşlar. 404 met par. Bunu isterseniz krom, isterseniz yani çelik, alüminyum, alaşım, yani tüm jantlarda bu malzemeyi kullanabiliyorsunuz. Şöyle azıcık bir deneyeceğim. Elime sürüp şuraya bakalım. Şurayı sürüyorum. Bu arada 404'ün de reklamını yapıyoruz ha. Hiçbir sponsorluk bir şey göremedik ama. <laughs> Evet. Şimdi şunu siliyorum. Bak anında direkt. Anında ya direkt. Anında görüntü. Arkadaşlar anında görüntü. Sadece bakın parmağımla yaptım, elimle yaptım yani. Şimdi normalde bu malzemeyi isterseniz şu an küçük motorlu dremeller var ya, dremel aletler. Ucuna takacağınız küçük bir skoç yardımıyla da yapabilirsiniz ki çok daha hızlı olur diye düşünüyorum tabii ki. Şunu yine birazcık daha sürüyorum. Bu arada bizim ıslak hafiften nemli ama sanırım kuru olsa daha iyi olacak. Hiçbir yardımcı ekipman kullanmadan sadece bezle, yani dremel dahi kullanmadan yapıyorum. Belki dremel kullansam daha iyi olacak. Bayağı çıkarttı ha, değil mi? Baksana şuna. Bak jantın kenarında çıkmayan lekeler vardı mesela şurada. Yıkamacılardan hani sabun köpük sıkıyorlar ya. O köpüklerin içinde kostik denen bir madde var. İşte o madde bu arabanın rengini açıyor, bu jantları bozuyor vesaire. Şöyle sildim. Şunu da gene siliyorum. Bakayım.
Evet arkadaşlar. Olay bu. Yani ne kadar yaparsanız o kadar da parlıyor. Bu sadece birinci kat. Yani şu kadarcık fındık kadar sürdüm. Tek katta yani 404 met par çok amaçlı metal parlatıcı iş görüyormuş. Onu ispatlamış olduk. Tavsiye ederim. Bu işlemi bu şekilde yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, How to Do It'lerimizi eğer ki beğeniyorsanız lütfen bizlere destek olmak için yorum yapın, altına yazın, likelayın arkadaşlar. How to Do It videolarımızın devamı gelecek. Çok daha güzel How to Do It'lerim sırada. Haftaya mı gelecek öbürü? Haftaya cuma mı gelecek? Her cuma How to Do It'lerimizi buradan salı, <laughs> salı, tamam.
Her salı cuma abi.
Arkadaşlar her salı ve cuma günü How to Do It günümüz. Yine salı günü, önümüzdeki cuma günü, salı günü, cuma günü, salı ya da cuma, salı ya da cuma, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi. How to Do It'ler devam edecek. See you. Eyvallah.